Ayşe'nin Sihirli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size kolay mı kolay, lezzetli mi lezzetli bir pizza tarifi vermek istiyorum. Milföy pizza ama gerçekten harika olan bir pizza tarifim. Şimdi altının sosuyla başlamak istiyorum. Ben bütün pizza tariflerimin içerisinde bu sosu kullanıyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar salçamız var. İçerisine en küçük çay bardağını kullandım ben. Büyükse çay bardağınız yarım çay bardağı sıvı yağ koyabilirsiniz. Ölçülerim tam olarak zaten malzeme listemde yer alacak. Pul biberim var, kekiğim var ve tuzum var. Onu da güzelce karıştıralım. Eğer salçanız tuzluysa tuz koymanıza gerek yok. Benim salçam çok tuzlu olmadığı için ben biraz tuz eklemek istedim. Güzelce bunu çırpalım. İçerisine baharat oranını kendiniz değiştirebilirsiniz. Ama gerçekten lezzetli bir sos. Bütün pizzalarınızda kullanabilirsiniz. Varsa domates suyunuzu da kullanabilirsiniz. Ama ben salçayla sosunu hazırlıyorum. Şimdi sıra geldi. Tepsimizi alıyoruz. Çok kolay olduğunu söylemiştim size. Milföylerim çözündü. Evde olan malzemeler zaten. Hemen bir tanesini alalım. Şu şekilde. Diğer milföyümü de koyuyorum. Hemen yanına. Tepsiniz ne kadar alıyorsa. Ben biraz şöyle yapmak istiyorum çünkü kenarlarını keseceğim. Biraz sonra göreceksiniz. Bir çanak haline getireceğim. Bu milföyümü de onun yanına alalım. İlk işlemi bunlardan yapmaya başlayalım. Hemen bir bıçak yardımıyla kenarlarını şu şekilde keseceğiz. Milföyleriniz biraz erimiş olsun. Çünkü kenarlarını toplama şeyini zorlaştırmasın. Hemen bu ucunu buna, buradaki ucunu da bunun altına, yine buradaki ucunu diğerinin altına. Bir çanak görevi görecek. Sosun dışarı çıkmasını engelleyecek. Hemen bunu da bunun altına. Daha sonra kenar kısımlarını şu şekilde kıvıralım iç kısmına doğru.
Basit bir işlem. Şimdi yine aynı şeyi diğerinde de uygulayalım. Biraz hızlı yapacağım şimdi. Herhalde anladık. Evet, çok basit. Çanak şekli. Hemen çanak şeklini andıracak şekilde kenarlarının amacı sosun dışa akmaması pişerken. Şu şekilde yaptık. Bütün milföylerimizi aynı şekilde hazırlayalım. Gördüğünüz gibi çanak şekline getirdik. Şimdi içerisinin iç harcını sürmeye geldi sıra. Kaşık yardımıyla güzelce hepsinin içerisine bu sosumuzu kullanacağız. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Çok pratik. Hemen çok mu karnınız acıktı? Yarım saatin içerisinde olacak. Malzemeleri kendinize göre ayarlayın. Ben kendim evde olan malzemeleri kullanarak şu an size hemen bir tarif çekmek istedim. Evet, aynen bu şekilde güzelce soslayalım. İsterseniz ton balıklı yapabilirsiniz. İsterseniz sebzeli yapabilirsiniz. Sucuklu, salamlı. Mısır kullandım ben biraz içerisine. Biraz evde mantarım vardı. Onu kullanmak istedim. Kuru soğan doğrayabilirsiniz. O da çok güzel bir aroma katıyor pizzaların içerisine. Hamur yoğurmanıza hemen pratik olsun derseniz milföy kullanın. Yani hamur yoğurmanıza gerek kalmayabilir bu durumda. Bir günde tabii ki hamur yoğurarak yaptığımız pizzanın tarifini muhakkak size vereceğim. Ama ben hani çocuklu anneler olduğumuz için daha çok pratik şeylerin annelere yardımcı olduğunu düşündüğüm için ben biraz da o şekilde yapmak istedim. Şimdi dediğim gibi evimde ne varsa dedim ben size. Öncelikle şu şekilde sucukları yerleştirelim. Sıra geldi ikinci olarak kullanmak istediğim malzemeye. Mantar koymak istiyorum. Bol bol da kullanabilirsiniz. Çünkü milföy kabarınca çanaklarınız büyüyecek. Ben çok severek yiyorum. Çocuklar da çok severek yiyorlar. Şimdi ne koyalım? Kırmızı biberlerim var. Kapya biberlerim. İnce ince onları doğradım. Biraz da ondan koymak istiyorum.
Görseli de çok güzel oluyor. Sunum yaparken de keserek de sunum yapabilirsiniz. Bütün olarak da servis edebilirsiniz. Arzuya göre nasıl isterseniz. Şimdi ben biraz da şöyle mısır gezdirmek istiyorum üzerine. Mısırı her zaman mantı şeylerde, pizzalarda çok seviyorum ben. Evde gerçi eksik olmayan malzemelerden bir tanesi. Dondurucuların eksik olmayan vazgeçilmezi diye düşünüyorum. Çünkü birçok salatada da kullanıyoruz artık. Sıra geldi kaşarıma. Onu da koymak istiyorum üzerine. Yani yapacağınız işlem bu kadar. Gördüğünüz gibi muhteşem, bol malzemeli, kolay bir tarif oldu. Bu şekilde hemen fırınımıza sürüyoruz. Daha sonra servis için hazırlığımızı yapıyoruz. İşte fırından çıktı. Pizzalarımı şöyle göstermek istiyorum. Bence mükemmel oldular. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kokusu burnunuza gelmiştir eminim. Pizza sevenlere gelsin. YouTube kanalımı abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayalım. Sayfama davet ediyorum sizi.